Filmin en önemli motivasyon noktalarından bir tanesinin e, yönetmen Mehmet Ada yetimden ne olur cümlesi olduğunu söylüyor. E, Zübeyde Hanım'ın. Yetim kalmış bir çocuğun Türk milletinin babası olmasına giden bu hikayede e, yönetmenin bu tespiti çok önemli. Ve filmde çok acayip bir yer var. E, öğretmenine soruyor çocuk Mustafa Kemal. E, benim babam öldü, ben ne olacağım diyor.
Ne olacağım?
E, sen Atatürk'ü canlandıran bir oyuncu olarak senin gözünden filmin motivasyon cümlesini sana sorsam ne dersin?
Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum var. Ee, bizim müttefiğimiz yok paşam. Sadece biz varız var.
Ya bir şey söyleyeyim sana. <laughs> Bu bak yine kesiyorum vallahi, ben yani çok özür dilerim. Bu programın konuğu sensin ama Atatürk olunca ben kendimi tutamıyorum abi.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Olur mu abi? Ya lütfen.
Çünkü burada hep aklıma aynı şey geliyor.
<laughs> Ben rahatlıyorum sen konuşunca.
Ya nasıl bir vizyon bu? yüz sene önce söyledikleri yüz sene sonra çıkmıyor mu?
Evet.
Bizim müttefikimiz yok. Sadece biz varız.
Evet.
Ah, iki bin yirmi dört Türkiye'si değil mi bu abi?
<laughs> Aynen öyle abi. İnanılmaz. Yani bu, bu ileri, ileri görüşlülük, bu vizyon, bu inanmışlık. Ben abi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Hani rolde ne yaşadın, ne oldu, zorluklar falan, sorumluluk falan diyorum ya. Ama duygumu anlatayım. Umut ayrı. Hayran olduğum birine daha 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 hayran oldum. Çünkü gönül bilgimle sevmekle birlikte şimdi biraz daha idrak ettim. Yaşadığı süreçle birlikte çok fazla içine girdiğim için idrak etmekle o sadece gönülden sevmek farklı şeyler. O idrakı yaşadığım için çok mutluyum. Ee, yirmili yaşlarımın başında ben bu işlere girdim. Ee, burada oturmamın sebebi de bu işleri yapabildiğim için zaten. Ee, yaptığım için daha doğrusu. yirmili yaşlarda işte zaten ailenin ekonomik durumu bilmem ne falan filan derken e, kopma derdinde oluyorsun. Bilirsin sen de. Kopma dertlerin olur falan. Sonra yirmili yaşların ortası ve sonlarına doğru kişisel hırsların. Dur şunu da yapayım, dur bunu da yapayım. İşte Çukur'da oynarken bir anda yedinci Koğuş'ta Memo diye bir karakter var. O, o şeyleri çok seviyorum ben.
Ne müthiş filmdi o da ya.
E, challenge diyorlar ya, müca- o mücadeleyi çok seviyorum aslında. Çünkü bir risk almak. Popüler bir oyuncunun böyle bir abi bu Yamaç abi ya deyip ona inandırman çok zor çünkü.
Sen de bu ses İlber Hoca ile röportajdan sonra mı kaldı acaba?
Seyirciyi. <laughs>
Ha?
Hayır, hayır bir, bir de hayır.
Sen böyle konuşunca ben hemen sağa sola bakıyorum, hoca mı geldi diye böyle.
Hayır, onu Ata abi yapsın. Ata abi çok iyi yapıyor. <laughs>
Ata abi.
Ata Demirer yapsın onu. Böyle kalıyorum aralarda, ben sokuyorum şeyi de, lafı şey taklit maklit yaptığım için. Ee, otuzdan sonra bu projeyle birlikte değerinin kendi egolarının, çıkarlarının ya da hırslarından çok memleketin için bir şey yapıyor olmanın değerini anladım. Hmm.
Çok acayip bir şey. Ya bence bu proje sayesinde oldu. Yani kendini falan bir dakika ego, hırslarını, öfkeni bir kenara bırak. E bizim yaptığımız işler dünyada izleniyor. Ben bu umudu bize aşılayan insanı oynamaya e, cesaret gösterdim. Ve iyi ki yaptım. O yüzden de çok mutluyum açıkçası.
E, kabul ederken bir ufak korku olmadı mı ya?
Olmaz mı? Ö- ne ufa ödüm patladı.
Yani
Ödüm patladı.
ya yapamazsan diye yani bir...
Zaten şeyi kabullendim ama işte.
Ama bir şey söyleyeyim sana. Bunu diyen adam da Atatürk oynayamaz işte bak.
<laughs>
Ya yapamazsam diyen adam çünkü e, o vapura binip gitmez Samsun'a.
Eyvallah.
Çünkü o vapura bitip, bir tek binip Atatürk gider abi. Yani onun kafasına ya yapamazsam yok. Ya yapamazsam diye bir şey yok.
Yok, bence de yok bu arada.
Ya yaparım ya ölürüm var abi. Atatürk öyle bir şey.
Evet.
O yüzden doğru adam oynamış Atatürk'ü bak.
Öyle öyle. <laughs> Abi ya, utandırıyorum.
Vallahi helal olsun sana. <laughs> O önemli bir duygu çünkü yani.
Eyvallah. Ee, ya tabii ki kendine güvenmesen böyle bir şeye kalkışamazsın. Ama korkmadım mı? Çok korktum. Ee, şunu kabullendim, onu söylüyorum. Hiçbir zaman tam olmayacak. Bunu bil. Dedim ve ne yapacaksın o zaman? Böyle bir şey geldi, böyle fırsat. Elinden geleni yapacaksın. İşte vat, vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır lafı da böyle. Ben size e, taarruzu değil ölmeyi emrediyorumu iki buçuk, üç hafta düşündüm. Sadece cümleyi düşündüm. Ne demek diye. Ya ne demek işte, bunu demek istiyor falan, öyle değil.
Ya bu çok benim için mesela filmin motto cümlesi şey.
Yani o...
E, bu inanmışlık çok önemli bir şey. Yani namuslu, şerefli insanlarda bunu çok daha üstte görüyoruz Atatürk gibi. Ben hiç unutamam. E, Allah rahmet eylesin, benim hocam da Türkan Hoca. Türkan Saylan'a böyle kumpaslar kurulduğunda hı hı. çevresindekiler şey demişlerdi. Ya işte bunlar çok kumpas yani, sizin acaba şey mi yapsanız, uzaklaşsanız mı Türkiye'den gibi ima edenler olmuştu. Hoca da büyük bir sertlikle karşı çıkıp şey demişti. Sadece suçlular kürsüye çıkmaktan korkar. Ben hiçbir yere gitmem, burası benim ülkem, burası benim vatanım. Atatürk'ün Korin Hanım'a e, gidelim mi cevabı da benim açımdan bu filmin mottosu. E, vatan benim terk edebileceğim bir kara parçası değil. Nereye gitsem içimde gelir diyor. E, hiçbir alternatif yok kendi vatanı dışında. Ölmek de bir alternatif ama o vatanı bırakmak değil. Bence Atatürk'ün filminin ve bu filmin ikinci bölümün özellikle mottosunu ben de tabii izleyici olarak söylüyorum, en iyi anlatan cümlelerden bir tanesi bu ya.
Ben, ben, bence de öyle. Yani e, sen söyledin aslında her şeyi.
İnanmışlık çok acayip. Yani Atatürk hikayesinin çok önemli bir parçası. Çukurdan Atatürk'e geçiş. Şimdi sen Yamaç, Yamaç Koçovalı'ydı değil mi?
Evet.
Ya o da çok acayip bir karakter.
<laughs>
Yani e, baktığın zaman mesela şu anda Türkiye'de tüm zamanlarda yapılmış televizyon dizileri içerisinde en unutulmayan karakterlerden, en acayip unutulmamış işlerden bir tanesi.
Çok iyi bir iş.
Ve galiba Çukur birazcık da, şimdi bu son dönem bu Türkçe pop, Türkçe pop diyorum, Türkçe rap, biraz daha işte o şey kültür, sokak kültürü, e, o işlerin başlamasını da birazcık böyle şey yaptı, tetikledi galiba değil mi?
Evet. Bence tetikledi. Ee, ama başıyla itibaren aslında e, biraz senaryo, senaryo çok her şey abi. Senaryo hmm. çok önemli.
Ee, günün sonunda hikaye anlatıcısıyız hepimiz. Yani yönetmen de bizler de, kameranın önüne çıkan oyuncular da. Ve o hikayelere hizmet ediyoruz. O hikaye bitiyor, başka hikaye yapıyorsun. İzleniyor, izlenmiyor, oluyor, olmuyor. Reyting alıyorsun, o reyting alıyorsan çile, pastanın üstüne çilek alıyor ama pasta önemli ya aslında. O pastayı kurmak aslında. Ee, <clears throat> Çukur kurulumu itibariyle senaryo olarak aslında işte o mahallede o, o durumlarda olmak istemeyen ama en çok babasına benzeyen falan bir adamı anlatıyor günün sonunda. Ee, bu kadar şimdi şey var tabii, fenomen olmuş bir işten sonra Atatürk gibi çok büyük bir isim. Yani hani farkı nasıl olacak, nasıl anlatacağız falan, mesela bunları da düşündüğüm süreçler oldu.
Hmm.
Ve dediğin gibi o sokağa, duvar yazıları, Türkçe rap falan, bence ben biraz e, katkısı olduğunu düşünüyorum aslında Çukur'un.
Bu çukur evimiz İdris babamız artık şey oldu yani.
Hı hı.
Duvarlara falan yazmaya başladılar.
Slogan. Ya nereye nereye bir sürü işte Memo'yu çekerken, yedinci Koğuş çekerken Muğla'da bir köye gittik. Köyün ismini hatırlamıyorum, affedersiniz bu arada. Ee, orada hemen çukur amblemi, çukur sözleri. Yani hani orada beklemezsin diyorsun ama böyle bir hoşuna gidiyor. Bir de dönem işi çekiyorduk. Hani o duvar, hoca da oraya göre almak istiyor. Arkada çukur şeyi olamaz çünkü dönem işiydi ya yedinci Koğuş.
Ee, sen mesela bizim seni hatırladığımız işlerin hepsi çok nitelikli işler. Ee, yani öyle bir geçer ki zaman o da var, içeride de var. Yani hepsi e, baktığında sana denk gelmiş olamaz. Senin de birazcık oyuncu guston. Bahsettiğim belki de senaryoyu mu çok iyi analiz ediyorsun? Yani <clears throat> seçerken e, birçok kriter vardır oyuncunun. İyi, çok iyi bir kast olması, çok iyi bir yönetmen evet ama bu senin şansın değil herhalde değil mi? Yani bütün yaptığın işlerde bu kadar hatırlanan, bu kadar nitelikli işler olmasında senin hangi filtren seni bu kadar ön planda ve bu tercihi yaptıran?
Ee, öyle bir geçer zaman ki zaten benim ilk işim, orada zaten bir şey seçme meçme lüksün yok, şansım vardı.
Hmm.
Yani iş çok Evet, o şansım tuttu.
Biraz şans da demek ki.
Ondan sonra tabii ki Muhteşem Yüzyıl gibi hmm. çok oturmuş, müthiş bir senaryo, müthiş bir projenin içine dahil olmak da bir yere taşıdı. Ondan sonra şöyle dedim, bir dakika, içeride yaptık. Ben Maral'ı yaptım. Maral'da da öğrendiğim çok şey vardı. İçerideyi yaptım. İçerideyi yaparken de aa dedim, asıl olan senaryo. Sadece kendi karakterime, normalde kalbimin attığına gitmek ve şundan korkmuyorum abi ben. Bir işe giriyorsan bir işte başarısız olmaktan korkmuyorum. Çünkü eğer bir işi göze alıyorsan, ona kendini adamayı e, istiyorsan başarısız da olacaksın.
Başarısız olduğunu düşündüğün bir işin var mı? Bu olmadı, yapamadım ben bunu dediğim şey var mı?
Ma- Maral çok iyi bir iş olmadı.
Hmm.
T V sekizin ilk dizisiydi. Ama e, işte başarısızlığa nereden baktığınla ilgili. Ben yani başarısızlık, başarı kavramı, başarı e, öğrendiysem Bir şey, o bana başarısızlık olarak gelmiyor ki. Oradan da bir şey öğrendim. Devam. Yani başarısız olmayı göze alıyor olmak bence de bir e, bana bir cesaret gibi geliyor açıkçası. Baktım dedim o zaman senaryo, senaryo, hikaye, oyuncular, Çukur'un kadrosuna baksana abi.
Evet ya.
Perihan Savaş, Ercan Kesal, ya bizim Öner Erkan, Necip Memili, yani Erkan Kolçak, yani müthiş bir kadro. Yani o, o kadar aktör aktör kadro ki ve e, Ercan abiyle ve Perihan ablayla bak jenerasyon olarak Ercan abi doktor, yazar, senarist, art house dediğimiz bir yere e, daha hakim olan bir oyuncu, yönetmen, senarist aynı zamanda böyle bir iş yapıyor. Ya Ercan abi bıyıklarıyla falan şey yapıyorduk, böyle uğraşıyorduk, ediyorduk ve o bizi anlıyordu, alıyordu. Perihan ablaya benim şöyle hadsizce bir şakam var. Buradan eminim izleyecektir. Şöyle şakam var be. Yapıyorsun bu işi ha falan diyordum ben. Yapabiliyorum değil mi abi? Evet. Benim için nasıl alıyor hemen bizi? Hemen o jenerasyonda yakalıyor. Onlar sayesinde de bu iş böyle oldu aslında. Yani Perihan abla ya ben böyle bir şaka, şaka yapabilir miyim? Haddim var mı böyle bir şey? Ama o öyle bir enerji veriyor ki ben sizi de alıyorum. Çocuklar merak etmeyin diye. İşte ekip olmak, kolektif olmak. Biz kolektif bir iş yapıyoruz. Hep beraber bütün ekibi savunuyor olmak. Senin de ekibin yok mu kocaman? Onu sahiplenmek ne kadar güzel bir duygu. Ben de aslında e, bu ekibin tabii ki şunlar var. Kaptanlık var. Lead aktör oynuyorsan kaptansın. En çok sen çalışırsın. En çok sen e, kameranın en çok senle uğraşırlar falan. Onları göze almak aslında. Ve bunlardan şikayet etmemek. Bu aslında benim filtrelerim.
Ee, şu an Çukur'u nasıl hatırlıyorsun?
Ee, şu, soruyu sorarken şu geldi aklıma. Çukur'u dört sene çektik. Haftanın, ya her hafta bir e, dizi yayınlıyorsun. Fabrika gibi. Atatürk'te yorulduğum kadar yorulmadım Çukur'da. Beş ay çekim. O geldi aklıma.
O bu son dönemki bu şeyler dahil mi? Bu yayınlandı yayınlanmadı stresi dahil mi? Yoksa sen sadece ha o şeyden bahsediyorsun.
Ağırlığı, sorumluluğu. Tabii tabii. O daha onlara gelmeden bile düşün.
Ya ben sürekli önüme şey videoları düşüyor.
Ki polit, erken politi, politikleşti. Ne, <laughs> ne düşüyor?
Çukur videoları düşüyor benim, biliyor musun? Şey o senin bir Ankara havası oynadığın var ya böyle bir.
<laughs> Ankara havası var, şey var. Ya baktığımda...
O bir tane sokakta ama böyle bir, bir şeyle e, şeyin oyuncunun ismi gelmedi aklıma hanımefendinin yani. Karşılıklı oynadığınız var bir tane.
Ha ha evet. Erik Dalı oynadığım.
Ha Erik Dalı oynadı.
Hazal'la. Evet evet.
E, Hazal'la tamam.
Evet evet.
Hazal'la oynadığınız var.
Evet.
Sürekli o düşüyor önüme yani.
Tabii kafayı kafa gitmiş, akıl hastanesinden çıkmış yamaç. Çok çok acayip bir senaryoydu ve çok iyi bir ekipti. Ben onu çok seviyorum. Yani senin de öyle mi bilmiyorum. Fikrini de merak ederim. E, işe, ya bir meslek bu, iş yapıyoruz günün sonunda. Böyle koşa koşa gidiyordum.
Ya çok önemli.
Çukur öyle bir setti benim için.
Senin sevdiğin şeylere koşa koşa gittiğini en iyi bilenlerden biriyim ben.
Çukur. Eyvallah.
Nereden biliyorum biliyor musun?
Ray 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 ray.
Sevgili seyirciler, ben Beşiktaş'ta yıllar önce yöneticilik yapıyordum. İletişimi ben yönetiyordum. Biz de o dönem işte Beşiktaş'a, Beşiktaş, e, Beşiktaşlı olan e, bilinen insanlar, toplumun sevdiği insanlar daha çok gelsin, daha çok insan Beşiktaşlı olsun diye iletişim ekibi olarak şey yapıyoruz. İşte onlarla daha yakın olmaya, onları daha çok Beşiktaş'ın içinde göstermeye çalışıyoruz ki yeni nesiller daha çok Beşiktaşlı olsun diye. Fakat orada e, her Beşiktaşlı o kadar sıcak bakmıyordu bu işe. Bir takım ticari kaygıları olanlar, bir takım başka kaygıları olanlar böyle mesafeli duruyorlardı Beşiktaş'a. E, ben bir gün arkadaşlara işte gelen gidenler oluyor falan. Aras'tan çok daha az ünlü, çok daha az popüler, çok daha az bilinen insanlar geliyor gidiyor. Ee, bir gün dediler ki Aras Bulut geldi Beşiktaş'a dediler kulübe. Nasıl geldi dedim. Ya biz adamı bir kere gelir misin dedik. <laughs> Tabii gelirim dedi. Ertesi gün kulübe geldi dediler. Nasıl yani falan dedim. Vallahi öyle dediler yani.
Ve menajerime bile söylemedim. <laughs>
Menajerine sonradan söylemişsin. Menajerine rağmen gelmişsin sen oraya. Ben biliyorum Özlem'den o hikayeyi.
Evet. Evet, evet, evet.
Bu benim için çok önemli bir şey. Yani hiçbir şey beklemeden sadece bir şeyi sevmek. O Fenerbahçe olur, Galatasaray olur. Sen de ben de Beşiktaş o.
Aynen öyle.
Ee, onun peşine gitmek, ona bir şeyler yapmak hiçbir şey beklemeden çok başka bir duygu.
Evet.
Ben onu sende görmüştüm Beşiktaş'ta. O zaman teşekkür edemedim galiba, şimdi edeyim.
Ay çok teşekkür ederim. Ne demek?
Teşekkür ederim. Çünkü biz o dönem işte seninle birkaç arkadaşlar bir şeyler çektiler, yayınladık falan.
Ha.
Ee, çok da popülerdi Çukur o zaman.
Evet, evet.
Hem böyle Çukur'un konuşulduğu zamandı. üç beş kişi daha Beşiktaşlı yaptıysak o sayede ne mutlu bize yani.
Ne mutlu bize.
O yüzden biliyorum senin sevdiğin şeyin peşinden.
Hatta ben o programda bir arkada, yani bizim işte sette o kadar artık hani şey olmuştuk ki, kaynaşmıştık ki falan, birbirimize böyle şakadan gönül koymalarımızdan doğum gününü unuttum diye bana Hüseyin diye bir arkadaşım var, <laughs> trip atmıştı. Ona orada özür dilemiştim ondan falan.
<laughs> Çok güzel hatırladım, evet öyle.
<laughs> O da büyük Beşiktaşlı bu arada. Abi gönül işte, aynı sevdada buluşuyor olmamız ne güzel Beşiktaş.
Maça gidiyor musun?
Ee, yok bu sıra bu sıra gidemiyorum.
Gerçi bu ara gidemezsin de.
Bu sıra bu Atatürk işiyle daha çok ilgil, ilgilenmek durumundayım.
Yeni başkanımızı nasıl buluyorsun Hasan Arat'ı?
Ee, değişim umut demek. Umuda her zaman inanırım. Daha demin de programın başında da söyledim. Bir ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ve e, inşallah takım futbolu oynayabildiğimiz, biz ne top oynuyorduk abi Mario Gomez'i zamanlar falan.
Evet. Ya.
Yani Avrupa standartlarında top oynuyorduk. Demek ki yapabiliyormuşuz. Oralara gelmeyi hayal ediyorum. Umut ediyorum.
Özlüyorsun değil mi o Beşiktaş'ı?
Özlemez. Kim özlemez ki? Ya ben bak yemin ediyorum politik falan olmak için söylemiyorum. Galatasaray, Fenerbahçe da böyle oynasın istiyorum. Çünkü o öyle oynayınca o daha çok gelişmeye çalışacak.
Tabii.
Onlar gelişirse Beşiktaş daha çok gelişmeye çalışacak. Biz böyle birbirimizin ayağını sürekli çekmeye çalışıyoruz.
E işte bu söylediğin Süleyman Seba ideolojisi ama rakibin kadar güçlüsün. Rakibin iyi olduğu sürece iyisin. Rakibin büyükse sen de büyüksün. Yani o büyüklük e, o çevrede, o ortamda çok daha anlamlı bir şey.
Evet, fanatizmle e, spor severliği karıştırıyoruz. İşte Süleyman Seba gibi bir isme sahip olmak e, bence spor dünyası için çok önemli ve herkesin saygı duyduğu bir isim. E, Ve öyle yani sporu yaptığımız mesleği, işi iyi yapmak önemli.
Senin Beşiktaş'taki idolün kimdi, Yıldız'ın oyuncu?
İlhan Mansız çocukken.
Oo.
Tabii. İyi nokta Mansız. Tabii.
İlhan ama ne karizmaydı ya.
Neydi abi? Sonra milli takım, Dünya Kupası orada da inanılmazdı.
Tabii.
Çocukken oydu.
Başka?
Mario Gomez çok iyiydi.
Hmm.
Talisca'ya hala özlüyorum. Hala gelecek mi? Gelir mi ya falan oluyorum.
Gelmez.
<laughs> Evet, gelmez değil mi?
Gelmez. Gelmez.
<laughs>
Hiç yani hiç gelmez. Hiç mümkün değil gelmez.
Çünkü oyuna girdiğinde e, böyle ne yapacağı belli olmayan isimlerden biriydi bence Talisca. Ya bir hamle yapar, bir, bizi heyecanlandırır yani.
Tabii.
Ben e, eski çocukluğumda ben ağlıyordum. Chelsea maçını falan atıyorum.
Aa, Sergen'in şeyi, kariyeri, kariyer koşması.
Sevinçten de ağladım tabii iki sıfır. Aa, tabii. Tabii.
<laughs> Bir daha hiç koşmadı o kadar ya.
<laughs> Daha o kadar koşmadım. <laughs> Tabii tabii.
Hani normal yolda da koşmadı, maçta da koşmadı.
Ondan sonra Almanca ikinci ligi falan demeye başladı. <laughs> Gençlere tavsiye. Ya Sergen abi karşılaşıyoruz arada, çok seviyorum. Çok tatlı. Ee, iki sıfır o heyecandan ağlamıştım. Yenildiğimde her hafta ağlıyordum. Annem diyordu ki oğlum niye kendini böyle yapıyorsun? Okula gitmeye utanıyorum. Mesela derbide yenilmişiz falan. Bazen izleyemiyorsam böyle radyodan dinliyordum, hatırlıyorum. Çocukluğumda okula gitmekten falan utanıyordum. Şimdi yavaş yavaş bir dakika kendime bu kadar bunu yapmamalıyım. Tabii ki yine lay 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 lay.
Hmm.
Yani hani gönlüm Beşiktaş Lisesi mezunuyum ben. Evet tabii tabii Beşiktaş Anadolu Lisesi mezunuyum.
Aa, bilmiyorum onu.
Yani tabii abi.
Sen Beşiktaşlı olmayacak kim olacak zaten?
E, o yüzden şeyi e, takım oyununu oynamayı, sporu yapmayı daha e, önemli buluyorum. Yani hadi abi tamam ya çık, çıktığımızda bir şeyler görelim istiyorum açıkçası.
Hmm.
Sen, senin kimdi idolün?
Ben yani ben senden tabii yaşça da bir aramızda on yaş var.
Aha.
Benim Beşiktaşlı olma sebebim yani ailem evet abim falan ama benim içimdeki Beşiktaş'ta yükselten Metin Tekin'di abi. Sarı Fırtına.
Oo, oo.
Sonra Amokachi.
Evet.
Sonra tabii ki İlhan.
Evet. Ama o kaçıya yetiştim.
Ee, tabii ee, işte yani, yani Metin abilerden sonraki dönem.
Çok az hatırlıyorum ben.
Ee, ama tabii yani benim için Beşiktaş'ta yani Beşiktaş'ta yıldız kim deyince yabancı bir oyuncudan bahsediyorum. Ricardo Quaresma ya. Ben bir de çalıştım onunla da.
Aa.
Tabii kulüpte çalıştığım zaman Ricardo da bizde oynuyordu. Birlikte çalıştık da yani muhteşem bir karakter, inanılmaz bir oyuncu.
Evet.
Ve hani böyle maçı güzelleştiren adamlar vardır ya.
Kesinlikle.
Durduk yere bir trivela atar.
Kesinlikle.
Bir böyle garip bir şey yapar falan.
Tabii.
Ee, benim de odur.
Son yaş aldıkça da şey de oldu. Affedersin lafını kestim.
Ya aşk olsun.
Ee, son zamanlarda da takım oyunu oynamaya falan da başladı.
Tabii.
Hak etmediği bir şekilde gittiğini düşünüyorum.
Ama öyledir. Beşiktaş'ta maalesef biz o vedaları çok başaramıyoruz.
Evet.
Eski başkanlarımıza da başaramıyoruz. Eski oyuncularımıza da başaramıyoruz. Keşke yani eskiden yapıyorduk da.
Veda vefa diyoruz. Onu da yap, yap, yapabilsek keşke.
Evet, o son dönemde o işlerde biraz geçmişi Beşiktaş'ın yani en vefalı kulüptür Beşiktaş. Yani Beşiktaş'ın genetiğinde vardır bu.
Tabii. Tabii.
Ama son dönemde o işleri birazcık e, inşallah bu yeni başkanımız da düzeltecek.
İnşallah.
Çünkü mesela Ricardo Quaresma çok güzel bir vedayı hak ediyor Beşiktaş'ta.
Aa.
E, Atiba etmiyor mu şimdi yani mesela?
Uf.
Bel kemiği ya.
Ya.
Bel kemiği.
Heykel heykel diye parçaladık kendimizi, bir Atiba heykeli diktiremedik Beşiktaş'a.
<laughs>
Beşiktaş'a ya.
Yapamadık olmadı.
Yapamadık vallahi, yapamadık yani. En kötü biz yapalım, evimize bahçesine falan koyalım ya.
<laughs> Bari en azından kendi kendimize mutlu oluruz.
Bitirirken yine filmle bitirelim istiyorum ben.
Tabii abi.
Ee, şu anki hissini bir anlatsana bana. Milyonlarca insan filminizi izliyor.
Ben bir e, operatörün, G S M operatörünün teknoloji şirketinin yüzüyüm. E, orada bir iç lansman yaptık. Orada bir hanımefendi e, bana dedi ki benim için Atatürk e, Rutkay Aziz'di. Benim şimdi sekiz yaşında minik bir kızım var. Onun için sizsiniz, yeni nesil için. Bir gün vize almaya gidiyorum. Yine bir hanımefendi geldi, bir abla. Dedi ki e, iki kere izledim. Bize bunu yaptığınız için teşekkürler. Bunlar için çok mutluyum. Kişisel olarak kendim böyle bir şeye dahil olabildiğim için e, kendimi çok şanslı hissediyorum. Vicdanım çok rahat, yastığa başımı çok rahat koyuyorum, şükürler olsun. Böyle bir şansa e, erişebildiğim için de, elimden geleni yaptığımı bildiğim için de, anamı babamı gururlandırdığım için, onların galadaki bir hallerini görsen, babam bir de bu yaz biraz rahatsızlandı, toparladı, eyvallah, iyi şük- şükürler olsun.
Geçmiş olsun.
Ee, onun da galaya, galaya geliyor olması falan, bunlar e, bir şeylerle ölçülemeyecek manevi değerler. O yüzden iyi ki bu projeye dahil oldum, iyi ki bu süreçlerden geçtik, neyse o süreç. Ve ben iyi ki e, buraya dahil oldum ve e, burada da gelip senle, ben ilk defa tek başıma bir programda konuşuyorum. O da iyi ki seninle oldu.
Bundan sonra olsun.
Olsun abi.
E, televizyonda yeni bir diziyle mi geliyorsun yine?
Olsun.
Öyle bir şey var galiba.
Evet, evet. Şimdi yavaş yavaş, yani net bir şekilde bir anlaşmamız yok ama artık il, ilerliyor gibi gözüküyor.
Hmm.
Ee,
Özledin mi televizyonu? Ya televizyon dizisini daha doğrusu.
başka bir disiplini var, matematiği var.
Hmm.
Doğru. Tabii ki her gün, her haftanın beş günü ve belli saatleri olmayan bir şey orası yani e, matematik. Özledim biraz. Bir de hikayeyi çok sevdim. Kalbim çok atıyor. Ee, ben bir an önce hadi sete çıkalım moduna geldim. Benim de öyle bir halim vardır bu arada. Bir şey yükselince hadi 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 gelsin diye. Çünkü o beni çalışmaya da teşvik ediyor. Çalışmak da bana çok iyi geliyor açıkçası.
Sana bir de iki bin yirmi dört sorayım. Çünkü benim bu yeni yıldaki ilk programım.
Eyvallah.
E biz biraz geç kaldık. Biraz buradaki stüdyolar seyircilerimiz, seyircilerimiz de fark etmiştir.
Hayırlı olsun bu arada.
Yeni stüdyoda çekmeye başladık programımızı. Ee, biraz üşüdük gerçi ama olsun.
<laughs> O yok, gayet iyi.
Öyle şeyler olur. Ee, buradaki ilk programım. O yüzden biraz yeni yılda konuşalım. Senin yeni yıldan beklentilerin, umutların, hayallerin, ülke için, kendin için, Beşiktaş'ımız için.
Ee, tabii ki sağlık. En, en önemlisi. Dediğim gibi babam rahatsızlanınca böyle hayat böyle bir tane tokat atıyor sana. Bir dakika kendine gel falan. Kendi dertlerine düşüyorsun bazen.
Ee, onları öğretiyor. iki bin yirmi üç çok yorucu geçti tabii ki. Memleket için de çok yorucu geçti. Sağlık, sıhhat, umut dolu ve e, birbirimizi kucaklayabildiğimiz, daha fazla gülebildiğimiz, çok az gülmeye başladık. Ekonomimizin daha da toparlandığı e, ve dediğim gibi birlikte birbirimize sarılabildiğimiz yeni umut dolu bir yıl diliyorum. Ve ben çok e, kişisel olarak şahsi fikrim, inancım bir de e, biraz daha umutluyum.
Hmm.
Umutluyum yani iki bin yirmi dörtte.
Aman ne güzel.
Evet.
Güzel şeyler konuşacağımız bir yıl olsun inşallah.
Amin inşallah.
Çok teşekkür ederim Aras.
Ben teşekkür ederim abi.
Bu ilk röportajımızdı. Senin yaptığın daha nice güzel işlerde seni burada ağırlamak dileğiyle. İnşallah Beşiktaş'ımız şampiyon olduğunda da bir şeyler yaparız bize.
Memnuniyetle. İnşallah.
Bu sene olmaz da artık seneye inşallah yani.
<laughs> Bu sene zor. <laughs> Eyvallah.